Bismillah, Allah Allah. Lokmalar nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal yedirene delil ola, artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, yazaya yabana noksana uğratmasın, bir lokmamız bin kazaya, bin belaya, bin acımıza karşı gelsin. Hızır aşkına pişirilen bu lokmalar Muhammed Ali dergahında kabul olsun. Allah eyvallah, nefes birden olsun. İnşallah diyorum. Bismillah, Allah Allah. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat kıl ya Resulallah. İnayeti Ali, himmeti veli, artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, yazaya, yabana, noksana uğratmasın. Bir lokmamız bin kazaya, bin belaya, bin acıya karşı gelsin. Vermiş olduğumuz bu lokmalarımız Hızır'ın dergahında kabul olsun. Allah eyvallah, nefes birden olsun.
Erlik midir evi yormak, bırak yoldan haber sormak. Cennette 18 ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Adem vardır cismi semiz, abdest alır olmaz temiz. Halkı dahleylemek nemiz, bil cümle vebal bizdedir. Kimi sofu, kimi hacı, cümlemiz hakka duacı. Resul-u Ekrem'in tacı, kabağı kaşal bizdedir.
Hayır nimet eyle. Bismillah, Allah Allah. Üstümüzde gezen erenlerin nurudur, gözyaşları ibadetin sırrıdır. Yanan delil Şahı Merdan Ali'dir. Muhammed mihraca vardı bu nurda. Muhammed Ali'nin nurudur bu nur. İrfan meydanında bu nur bulunur. Pirin himmetine delil sır olur. Himmet eyle pirin delil sır olsun. Nur ola, sır ola, nur ola, sır ola, nur ola, sır ola. Hak cümlemizin muhabbetlerini, lokmalarını kabul eyle. Allah eyvallah, nefes birden olsun.
Efendim oy, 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 oy. Emanetim sana Bozatlı Hızır. Efendim oy, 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 cananım. Ah nice günler gördüm aklı karalı, aklı karalı. Nice günler gördüm de yürek yaralı, yaralı, yaralı. Emanetim sana Bozatlı Hızır. Efendim oy, oy, cananım oy, oy. Efendim oy, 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 cananım.
Ülkemizde ve ülkemizin dışında var olan bu deprem bizim bütün neşemizi, sevgimizi azaltmadı ama eğlencemizi hep böyle aldı götürdü. Üzüntülüyüz, acılıyız. Bağrımız taşlı, gözümüz yaşlı, hepimiz geldik buraya. Biraz önce zaten konuşmalarda da hepiniz dinlediniz. Gerçekten böyle bir anma gününü, böyle bir Hızır ayını böyle geçirmek hiçbirimiz istemezdik, arzulamazdık. Hızır darda, zorda kalanların yar ve yardımcısı olsun canlar.
Allah Allah.